Yürüyün bakalım ayaktakiler. Evet, oturabilirsiniz sofraya. Evet, boş yerlere oturun. Aferin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah'ım sen bize bu nimetleri verdiğin için sana çok minnettarım. Ve sen bu Müslümanları doyurman için her tüm
Bu sene 7.sini gerçekleştiriyoruz. Bizim için bir gelenek haline geldi artık bu tekne orucu. Tekne orucu nedir dersek, çocuklar sahura kalkıp yarım gün oruç tutmaları şeklinde bir oruç çeşidi. Burada da çocuklara tamamen Ramazan duygusunu aşılamak, o bilinci vermek. Çünkü genelde büyükler oruç tutar ve hani çocuklar günlük rutinlerine devam ediyorlar. Ama Ramazan ayında onlara da bu coşkuyu yaşatmak adına geliştirdiğimiz bu tekne orucunun bu sene dediğim gibi 7.sini gerçekleştiriyoruz. Tekne orucunda şöyle, öncelikle oyunlarla başlıyoruz. Çocuklar, misafirlerimiz geldikten sonra birkaç tane oyun oynayıp cemaatle namaz kılıyoruz. Namazdan sonra tekrardan çocuklar oruçlarını açıyorlar. Oruç sonrasında da tekrardan oyunlarımız devam ediyor.
Oruç tutuyorsun, orucunu arkadaşlarınla birlikte açıyorsun. Çok güzel oluyor yani, keyifli oluyor. Evde oruç tutunca ya da açınca kendimi keyifsiz hissediyorum. Ama sofrada olunca, orucumu sofrada açınca daha iyi hissediyorum.
Orucumuzu tuttuk öğlene kadar. Oyunlar oynadık. Namazımızı kıldık. Çok eğlendik. Ezan okundu, orucumuzu açtık. Dualarımızı ettik. İnşallah Allah kabul eder.
8, 19,
Devam et. Devam et. 43.
6,
Devam et. 58. Devam et. Şimdi birden başlayalım. Birden başla.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8,
Hı. 43. Evet.
4.
Yandın.